Yeni bir videodan herkese merhabalar. Lansman haftasını artık yavaş yavaş geride bırakmak üzereyiz. Son lansmanlara geliyoruz ve şimdi sıra Williams'ta. Bugün Williams yeni aracı F W kırk dördü resmi olarak tanıttı. Tanıtım tarafından başlayacak olursak tanıtım biraz şaşırtıcıydı açıkçası. Çünkü biz F W kırk dördü tanıtımda görmeyi beklerken F W kırk dört yerine iki bin yirmi iki konsept aracının üzerine giydirilmiş araç tasarımını gördük. İlerleyen saatlerde ise gerçek aracın görüntüsü Silverstone pistinde yapılan test sürüşünde ortaya çıktı. Yani Williams bir nevi bize fake attı da diyebiliriz. Neden böyle bir şey yaptıklarını da doğrusu pek anlamadım. Aracın renk düzenine gelecek olursam renk düzenini geçen seneye göre gerçekten çok beğendim. Şöyle ki geçtiğimiz sene hem beyaz hem mavi, açık mavi, koyu mavi, turuncu böyle karışık, sanki Kayıp Balık Nemo'yu anımsatan bir renk düzenine sahipti Williams. Bu sene biraz daha derli toplu, gerçek Williams koyu mavisini gördüğümüz ana renk üzerinde bir renk düzeniyle karşılaştık. Özellikle motor kapağındaki o büyük yarı transparan W harfi aracın tasarımına önemli büyük bir hareket getirmiş. Aracı tek düze bir mavi tasarımdan kurtarmış. Bunun yanı sıra aracın pek çok yerinde kırmızı renk tonunu görüyoruz. Örneğin üst hava alığının çevresinde, yine motor kapağının üstünde serpiştirilmiş ön kanat ucunda kırmızı renk tonu var. Yani bu şekilde araca dinamizm, farklı bir hareket getirmeye çalışmış Williams tasarımcıları. Ben aracın stüdyo çekimi versiyonunda o kırmızı rengi biraz pembemsi bir renk gibi görmüştüm ve tasarımda ne alakaya demiştim. Ama pist üstünde gördüğümde birbirine renklerin harmanlandığını görünce çok beğendim. Yani on üzerinden sekiz verebileceğim bir tasarıma, renk düzenine sahip Williams F W kırk dört. Tabii şu noktada sponsorlara da değinmeden olmaz. Araç sponsor eksikliğinden dolayı çok boş görünüyor. Özellikle motor kapağında işte küçük bir Lavazza logosu var. Williams'ın o W harfi var. Onun dışında çok fazla bir sponsor yok araçta. Yani toplasanız beş altı tane sponsor anca var. Williams'ın acilen büyük bir sponsor bulması gerekiyor. Duracell'le örneğin bir sponsorluk anlaşması yaptılar. Eski bargeboard tarafında bir Duracell logosu var göze çarpan. Onun dışında yeni sponsor da çok fazla yok Williams'ta, hatta hiç yok. Durum böyle olunca da Williams'ın ileriye doğru atılım yapması için bir para kaynağına ihtiyacı var. Bu da sponsorlar üzerinden sağlanacak haliyle. Yeni sponsor bulursa Williams biraz daha araç dolu gözükür. Bu da hem finansal anlamda hem de aracın biraz daha dolu gözükmesi anlamda Williams'a katkı sağlar. Gelelim aracın kendisi hakkındaki düşüncelerimize. Dediğim gibi araç tanıtılırken iki bin yirmi iki prototip tasarım üzerinden tanıtıldı. Fakat ilerleyen saatlerde Williams ekibi Silverstone'da yüz kilometrelik bir test sürüşü gerçekleştirdi. Burada da aracın kendisini gördük. Araçta dikkatimi çeken ilk nokta burun yapısı oldu. Aracın burnu normalden biraz daha şişkin ve yuvarlak duruyor. Özellikle kenar kısımlarına baktığınız zaman sanki aracın burnunun yuvarlak bir yapıya sahip olduğunu görüyorsunuz. Bu detay tasarım tarafında gözüme ilk çarpan ayrıntı oldu. Bir diğer nokta ise aracın havalandırma, soğutma tarafında gözüme çarptı.
Üst taraftaki hava alığı kare formunda tasarlanmış. Daha önce bu yuvarlak hatlardaydı. Yeni araçlarla birlikte Williams burada biraz daha köşeli bir tasarım kullanmış. Ana radyatör soğutması tıpkı Haas gibi büyük tasarlanmış, büyük girişli şekilde tasarlanmış. Ancak arkaya doğru gidildikçe çok daha dar, neredeyse sıfır beden bir paketleme görüyoruz. Williams böyle bir paketleme geçtiğimiz sene de yapmıştı. Motor kapağından itibaren neredeyse dümdüz şekilde geliyor. Aston Martin tasarımını hatırlarsak orada kutu kola benzeri bir tasarım kullanılmıştı. Burada da tamamen düz bir tasarım karşımıza çıkıyor. Aracın arka kısmı ile ilgili herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü paylaşılan iki fotoğraf F W kırk dördün ön cephesinden çekilmiş fotoğraflar. Biraz daha beklememiz gerekecek. Barcelona testinde muhtemelen saklıyor Williams yeni aracının diğer detaylarını. Williams yeni patronları elinde, yeni bir yapılanma içerisinde, yeni takım patronu, yeni teknik direktör vesaire derken pilot kadrosunda da bir değişiklik oldu. George Russell Mercedes'e giderken onun yerine Alex Albon aldı. Ben açıkçası Albon'un biraz Red Bull'da harcandığını düşünüyorum. Kredisi beklenenden, olması gerekenden erken tükenen isimlerden birisi. Öyle çok yetenekli bir isim olduğunu düşünmüyorum. Ancak Williams için böyle biçilmiş kaftan diyebiliriz. Aracı geliştirecek, sürekli üstüne koyacak, biraz da istikrarlı bir isim Alex Albon. Latifi de aslında geçtiğimiz sezon istikrarlı bir performans ortaya koydu. Ancak Abu Dhabi'deki olay bir anda taraftarların odağına bomba gibi düştü. Çok göze batmayan bir pilotken bir anda işte tek bir yarışta herkesin gündemine oturdu Latifi. Latifi de bu sezon Williams'ta üçüncü sezonunu geçirecek. Artık çaylak bir pilot değil. Williams'ta deneyimlendi, tecrübelendi. O da geçtiğimiz sezon iki yarışta puan almayı başarmıştı. Eğer Williams fena olmayan bir araç verirse altına, ben Latifi'nin de en azından kendini gösterebileceği kadar bir performans sergileyebileceğini düşünüyorum. Williams, Haas'la beraber ne kadar gelişeceğini merak ettiğim takımlardan biri. Umarız ön gruba istikrarlı bir şekilde gelişerek çıkmayı başarırlar. Çünkü Formula bir tarihine baktığımızda Ferrari ve McLaren'le beraber en prestijli takımlardan biri Williams ve uzun süredir arka grup çukurundalar. Umarız bu çukurda uzun süre kalmazlar. Bu seneki teknik değişiklikler Williams için yeni bir başlangıç olur. Tanıtım haftasında geriye Ferrari ve Mercedes kaldı. Perşembe günü Ferrari'nin araç tanıtımı olacak. F bir yetmiş beşi göreceğiz. Cuma günü de Mercedes W on üçü bizlerle buluşturacak. Bu lansmanların da değerlendirme videoları kanalımıza eklenecek aynı gün içerisinde. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Williams'ın yeni aracıyla ilgili görüşlerinizi yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.